Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle konumuz kedilerin sevdiği yiyecekler. Ama kuru ve yaş mama dışında sevdiği yiyecekler. Yani bizim de yediğimiz yemeklerden hangilerini biz kedimize verebiliriz? Burada tabii önemli olan bir diğer husus da zararlı da olmayan yiyecekler. Çünkü kediler bazen zararlı yiyecekleri de yiyebilirler. Elbette burada bütün yiyeceklerden bahsedebilme şansımız yok. Çünkü dünya kadar yiyecek var piyasada. Ama elimizden geldiğince evimizde en fazla bulunan yiyeceklerden hangilerini verebiliriz? Bu videomda ben size bunlardan bahsedeceğim. Şu anda ben de evimde 3 kedi besliyorum. Bunun haricinde dışarıda da bir sürü kedilerim var beslediğim. Ve yavru da bugüne kadar büyüttüm. Bunlardaki tecrübelerimi de birbirleriyle harmanlayarak size bir liste hazırladım. Kuru ve yaş mama dışında kedimize ne verebiliriz? Bilindiği üzere piyasada bulunan birçok kuru mamanın içeriğinde gerçek anlamda et bulunmamaktadır. Buna karşın kediler bildiğiniz gibi etobur canlılardır. En azından biz de haftada bir de olsa kedimize güzel bir ziyafet hazırlayabiliriz. Her ne kadar tamamıyla bu listede et olmasa da herkesin evinde arada bir de olsa bulunabilecek yiyeceklerden bir liste hazırladım. Yine de bu listede şunu da göz ardı etmeyin. Diğer videolarımda da ben söyledim. Azı karar, çoğu zarar ilkemizi hiçbir zaman unutmamalıyız. Ayrıca kedinize özel alerjik bir durum varsa bunu da göz önünde bulundurmanız gerekir. O zaman çok fazla da uzatmadan listemize başlayalım. Hazırladığım listemizin bir numarasında haşlanmış tavuk var. Evimizde kendimiz için hazırladığımız, bazen pilava falan da koymak için yaptığımız böyle didilmiş tavuktan kedimize verebiliriz. Dikkat edilmesi gereken burada soslu ya da tuzlu olmaması. Ayrıca kedinizin de tavuğ alerjisi olup olmadığını da bilirseniz iyi olur. Bunu anlamanın bir yolu da öncesinde az az verebilirsiniz. Az porsiyonlar şeklinde vermenizde her zaman tabii ki fayda var. Çünkü bazen kediler ölçüyü kaçırabiliyorlar. Benimkiler bayılıyorlar haşlanmış tavuğa. Fazla gelen de olursa, eğer fazla yaparsanız buzdolabına kaldırın. Bozulmamasına da dikkat ederek 1-2 gün daha verebilirsiniz. Listemizin ikinci sırasında balık var. Hamsi olur, somon, istavrit, palamut, hangisi olursa Kediler balık yemekten de oldukça hoşlanırlar. Burada önemli husus kılçığını çıkarıp verirseniz daha iyi olur. Eğer büyük kılçıklıysa. Ben genelde hamside kılçıklarını çıkarmıyorum. Zaten bunlar doğada da bu balıkları yakaladılar mı homini gırtlak götürürler. Bir de mümkün olduğunca çiğ balık vermemeniz parazit açısından daha sağlıklı olacaktır. Ayrıca kedilerin balıkla beslenmesi tüy parlaklığı ve dökülmesine karşı sağlıkları ve gelişimleri açısından da oldukça sağlıklıdır. Muhakkak arada bir kedinize balık veriniz. Üçüncü sıramızda ciğer var. Haşlama olarak tavuk ciğeri veya dana ciğer verebilirsiniz. Özellikle tavuk ciğerini böyle şeylerde, kasaplarda falan çok ucuza bulabilirsiniz. Hatta tavuk ciğerinin yanında da tavuk yüreği de minik dostumuza birlikte verilebilir. Ciğeri bazı diğer yiyeceklerle birleştirerek de çok güzel bir öğün oluşturulabilir. Listemizin 4. sırasında kemik suyunda veya tek başına kabak yemeği var. Kediler etobur da olsalar zaman zaman sindirim sistemlerinin rahatlaması için sebze yemeleri faydalıdır. Normalde tek başına kabak haşlamasına bayılırlar. Haftada bir aşırıya kaçmamak kaydıyla kabak vermeniz iyi olacaktır. İsterseniz kabağı haşlanmış kemik suyu içine atarak da kedinize verebilirsiniz. Geldik 5. sıraya. 5. sıramızda yoğurt var. Yoğurt da verilir mi demeyin. Yoğurt çok güzel bir probiyotiktir. Kedileriniz için gün aşırı 2 kaşık civarı hafif sulandırarak yoğurt verebilirsiniz. O piyasada satılan market yoğurtlarından bahsetmiyorum. Onu da ekstra olarak söyleyeyim. Normal evde yapılmış ev yoğurdu benim bahsettiklerim. Ve birçok kedi köpek probiyotin yerine kedinize yoğurt vermeniz aslında daha iyi olacaktır. Aşırıya tabii ki yine kaçmayacağız ama mideleri için yoğurt kedilerin sağlıklıdır. Et kısmından biraz daha ayrıldık artık. 6. sıraya geldik. Kedimize 6. sıra ne verilebilir? Listemizde 6. sıramızda peynir ve kaşar var. Çok yararlı olmasa da kedilerin bazıları kaşarı, bazıları peyniri çok sever. Burada dikkat etmemiz gereken özellikle tuz oranlarıdır. Peynirin yağsız ve tuzsuz şekilde kedilere arada bir verebiliriz. Benimkiler özellikle kaşara çok bayılıyorlar ama dikkat edelim, bu bazen obeziteye neden olabilir. Dolayısıyla verirken ara ara küçük porsiyonlarla kedimize peynir ve kaşar da verebiliriz.
Geldik listemizin 7. sırasına. 7. sıramızda yumurta var. Haşlanmış olarak kedimize yumurta verebiliriz. Yeme konusunda çok istekli olmasalar da arada bir protein açısından zengin olan yumurtayı böyle dilim dilim bölerek kedimize verebiliriz. Ama tabii yine her zaman en başta dediğimiz gibi kedinizin herhangi bir özel alerjik durumu olmasın ve de azı karar çoğu zarar ilkemizi de unutmadan kedimize azar azar yumurtadan verebiliriz. Protein açısından zengindir. Geldik 8 numaraya. 8 numarada kediler için çim, yani kediler için ot da diyebiliriz. Kediler doğaları gereği sürekli kendilerini yalayarak temizlerler ve bu esnada da sürekli tüy yutarlar. Bu da midelerinde hazımsızlığa ve bulantıya neden olur. Kendilerini kusturabilmek için arada bir çim yemeleri gerekir. Bunun için kedi eğer dışarı çıkmıyorsa muhabbet kuşu yemi tohumları gibi bir takım tohumları, buğday tohumu falan olabilir. Bunu saksıya dökerek çıkan çimleri yemesini sağlayabilirsiniz. Hazır satılan kedi çimleri de var. İsterseniz onlardan da satın alabilirsiniz. Ya da malt hair ürünler var. Ben Gimcat'ın malt hair'ini kullanıyorum. Onlardan da vererek kedinize haftada 2 defa veya 3 defa azar azar o şekilde verirseniz o hazımsızlığını da gidermiş olur. Kedilerin sevdiği yiyeceklerde geldik 9 numaraya. Şunu da arada hemen belirteyim. Yani bunlar benim size illaki verin diye ısrarla önerdiğim yiyecekler değil. Özellikle etle alakalı olanları öneririm. Ama buradan bir kısmı kedilerin çok sevdiği ve sizin de dayanamayıp verdiğiniz bu yiyecekler acaba kedimde bir zarar oluşturur mu diyerek ben böyle bir video hazırladım. 9. sırada kedilerin sevdiği, mesela benim kedim mısır veya makarnayı çok seviyor. Ve ben de o yüzden listeme 9. numaradan onu aldım. Kuru mamaların içerisinde de tahıl ürünleri bulunmaktadır. Normalde kediler için faydası çok fazla yoktur diyebiliriz. Ama az miktarlarda vermekte de herhangi bir sakınca yoktur. Koçan da, yani mısır koçanında çok az miktarlarda kaldığında kedimize mısır verebiliriz. Hem koçanı ısırarak dişlerinin kaşıntısını giderirler. Fakat fazla miktarlarda da vermeyin. Çünkü kusma veya ishale neden olabilir. Makarnadan da kediniz yerse telaşlanmaya gerek yok. Arada sırada kediler makarnaya saldırıp yiyebilirler. Bu zaman zaman benim de başıma gelebiliyor. Geldik listemizin son sırasına. 10 numara. 10 numarada ne var? Kavun. Hep et, sebze gibi yiyeceklerden bahsettik. Bu vakte kadar biraz da meyvelerden bahsedelim. Kedilerin birçoğu kavuna bayılır. Hele bazıları resmen ağlarcasına sizden kavun isterler. Bu durumda kedimize 1-2 dilim kavun verebiliriz. Bunun gibi Başka meyvelerden de hangilerini sevdiğine dair ben aşağıya da bir tane link bırakacağım. Burası benim web sitemin de linki, adresi. Oradan da bilgilenme yapabilirsiniz. Ayrıca kavunla alakalı daha öncesinde benim kedimin yediği kavunun da bir videosunu çekmiştim. Onu da şuraya link olarak koyarım. Kedilerin sevdiği yiyecekler konusunda kendi kedilerimden de tecrübeyle aklıma gelenlere buraya, bu listeye yazdım. Umarım faydalı olmuştur. Bir de şunu eklemem gerekir ki kedilerin suyu fazlaca içmeleri de çok önemlidir. Sizin de bu konuyla alakalı aklınıza gelen yiyecekler, evde verdiğiniz kedinize faydasını gördüğünüz ve onun çok sevdiği yiyecekler varsa aşağıdaki yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Hazırladığım listem bu şekilde. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.